Özkan Başkanımız Beylikova'yı Beylikova yaptı.
Biz köyden kent olduk.
Kanalizasyon sorunun olsun, yolların asfaltı olsun, doğalgazı olsun hepsini getirdi. Hayalleri gerçek yaptı.
En uca köşesinden çık, yalın ayak yürü. Ayağın çamura toza değmeden gelirsin. Daha ne yapacaktı?
Biz çiftçiyiz. Bizlere önder oldu. Sulama sahamızı genişletti. Beylikova'nın gelirini yükseltti.
Sosyal tesislerimiz var şu an belediyenin mesela her şekilde işte nişandı, doğum günleriydi, diğer etkinliklerdi.
Bir gün hatta şöyle takıldım ona. Dedim ki oğlum her şeyi yaptın. Gelecek belediye başkanı çok rahat eder. Yok Ali abi dedi.
İnsanları kırmayan, yaşlısıyla genciyle boyun büken, bizlere yardımcı olan sevgi dolu bir insan.
Bütün öğrenciye, halkı, yani siyasi bir parti gözetmeden herkese hitap edebilen, büyüğünden küçüğüne çok güzel hitap edebilen, çok güzel karşılayan bir başkanımızdır.
Değer verildi bir belediye başkanı tarafından. Hani sokakta görse merhaba dedi, yanına gittiysek e, buyur etti. Yani ikramını, çayını, kahvesini hiçbir şekilde bizden esirgemedi. E, bize biz olduğumuzu hissettirdi.
Yani benim sosyal yaşamımı kim güçlendiriyorsa ben onun yanındayım.
Şu an Odunpazarı'ndaki adaylığında emin olun ki bir kere seçilsin bir daha gideceğini düşünmüyoruz.
Bu kadar katkıda bulunan bir başkanın Odunpazarı gibi bir yerde artık ne yapacağını düşünemiyorum yani.
Biz mesela Odunpazarı'na geçti diye hem sevindik hem üzüldük. Yüzde ellide kaldı bütün duygularımız.
Ben sosyalist bir insanım. Kayınpederim belediye başkanı oldu burada Anavatan Partisi'nden. Ona oy vermedim ben. Ama Özkan'ın beyni çağdaş olduğu için ona oy verdim iki defa AK Parti'ye.